Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde yaşanan olayda demir parmaklıklara sıkışan köpek itfaiye ekiplerinin başarılı çalışmasının ardından yara almadan kurtuldu.
Alınan bilgiye göre Haliliye ilçesinde bir köpeğin DSİ'ye ait sulama kanalının demir parmaklıklara sıkıştığını gören vatandaşlar durumu itfaiye ekiplerine haber verdi.
Tut Reş, tut tut onu çıkartır.
İhbar üzerine olay yerine giden ekipler köpeği sıkıştığı demir parmaklıkları keserek kurtardı. Sağlık durumunun iyi olduğu gözlenen köpek bölgeden uzaklaştı.
Tut Reş, tut tut onu çıkartır.
Vatandaşlar ise kısa sürede olay yerine gelerek köpeği kurtaran ekiplere teşekkür etti.